Abine değişebilirsin istiyorsan.
Alırsam.
Aa, ikisini alır vermez vallahi. Hayır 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 hayır. O abinin. O abinin, bırak kızım. Allah, hemen saldırıya geçti. <laughs> Hiç affetmiyor. Şeker olsun yeter ki. Hepsi benim olsun diyor. Değil mi İlayda?
İlayda bunlar ne?
Tamam hadi hoşça kalın çocuklar.
Anne.
Anneciğim o kum oldu, pis oldu, e oldu. Onu karıncalara, böceklere verelim yesinler, tamam mı?
Tamam. Aa, evet sizi. Evet.
Çocuklar, gelin size bir sürprizim var.
Aa!
Şeker. Allah, İlkkan, sana yine küçük kaldı.
Ya ben bunu istemiyorum.
Neden anneciğim? Ay yap.
İstemiyorum.
İlkkan ne yaptın? Oğlum, neden böyle yaptın?
Ne? Ne bileyim, istemiyorum bunu.
Kuzum ne olacak? Küçük müçük ikisi de aynı şeker, aynı tarzda şekerdi. Biri büyüktü, biri küçüktü.
Rengi kötü.
Rengi mi kötü? Ne yapalım? Ondan bir tane daha var. Şeker ister misin? Aa, toprak kum olmuş. İlayda, bunu sen ye, onu abin yesin.
Hayır.
Bu kumlu yenir mi? Yenmez değil mi? Pis oldu bu. O senin mi? Sen onu ye o zaman, abine bir tane daha bundan vereyim de atma, oldu mu? Bu da çok güzel İlkkan.
İstemiyorum.
Sen bak bir tane daha vereceğim. Bekle bunu koyalım. O zaman kapalısını vereyim.
Aa!
Paketli.
Evet.
Paketli istiyormuş demek ki abin İlayda. Tamam o zaman.
Anne şunu aç. Hadi ben açarım.
Tamam. Dur. Mutlu oldun mu bu kez?
Evet.
Oğlum bir daha şekerleri yere atma. Oldu mu? Ya şunu bir açmaya çalış. O zaman videodan sonra açalım. İlayda sevmiş gibi. Gelin bakalım. Ver bakalım. Ver anneciğim.
Açarım ben açarım.
Açabiliyor musun?
Evet.
İlayda. Ne yaptın? Bana ver de ben yiyeyim şekerini.
Bye.
Kızım ben yiyeyim ya. Sen şekerin hep iyisini alıyorsun, farkında mısın? Büyüğünü alıyorsun. Bir dahakine abine vereceğim. Sana alacağım anneciğim bir dahakine. Büyük, tamam mı? En büyüğünden alacağım. Aferin sana ya, açabiliyorsun. Tebrik ediyorum seni. Çocuklar. Afiyet olsun.
Ben bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Dur dakika. Açayım vereyim de ondan sonra kapatalım. Ne oldu anneciğim?
Bu şekilde de yazık oldu. İleride verseydim yerdi.
Evet ya, yazık oldu anneciğim. Bir daha atma, tamam mı öyle?
Neden?
Al bakalım, böyle yiyebilir misin paketli?
Yerim.
O da düşüyordu. Gidiyordu. İlayda?
Anne,
Ona mı göz diktin bu kez de?
Abinle değişebilirsin istiyorsan.
Tamam.
Aa, ikisini alır vermez vallahi. Hayır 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 hayır. O abinin. O abinin, bırak kızım. Allah, hemen saldırıya geçti. <laughs> Hiç affetmiyor. Şeker olsun yeter ki. Hepsi benim olsun diyor. Değil mi İlayda?
İlayda bunlar ne?
Tamam hadi hoşça kalın çocuklar.
Anne.
Anneciğim o kum oldu, pis oldu, oldu. Onu karıncalara, böceklere verelim yesinler, tamam mı?
Tamam.
Hadi hoşça kalın, bay bay yapın bakalım.
Bay bay.
Bay bay, hoşça kalın çocuklar. Afiyet olsun.